Merhaba Aça, selamünaleyküm, hoş geldiniz. Ben kimim? Ben Chips, Mustafa Yüzüdik. Karım var, çocuklarım oldu. 4 ile 2 1 yaşında. Tır sürüyüm, vinç sürüyüm, klavye sürüyüm, kamyon sürüyüm, otobüs sürüyüm. Her boku sürüyüm amına koyayım. De. Londra doğdum, Londra'da büyüdüm. İngilizcem Türkçemden iyi, sıfatım da bu. De. Hoş geldiniz. Merhaba YouTube kanalımıza. Arkadaşlar, bakın. Bir gün ölümle yaşam oturmuş sohbet ediyor. Ölüm yaşama demiş ki, sormuş ki, yahu demiş, bu insanlar niye seni çok seviyor da bu insanlar hep benden nefret ediyor? Yaşam da cevap vermiş ki, çünkü sen mükemmel bir yalansın, ben ise acı bir gerçekim. Siz siz olun, bu dünyada hiç kimsenin hikayesi değil ama herkesin hayali olun. Bakın size bir bilgi verin. Bu hayatta erkekler gördüklerine aşık olur.
Konuş be adam.
Kadınlar da duyduklarına aşık olur. Bu yüzden kızlar her zaman makyaj sürer, erkekler de her zaman yalan söyler.